Merhaba arkadaşlar, Oyun Gücü kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, babamla versus atacağım, atıyorum, atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam kardeşim hesabıyla oynadığı için adı Beren Hanım diye var. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak, atıyorum. Evet. Evet. Babamı bakalım yenebilecek miyim? Babam beni, beni acaba ne kadar öldürebilecek? Çok merak ediyorum. Evet, evet. Babam daha sonra oyuna başladı arkadaşlar. Evet. Bakalım kim kazanacak? İki olan kazanacak bu arada arkadaşlar. Şimdi ee, mesela birinci turu ben kazandım. İkinci turda ben kazanırsam kazanıyorum. Öyle. Bakalım uzatma olacak mı? Üçüncü tur olacak mı? Göreceğiz. Evet, ulti atıyorum. Evet arkadaşlar, kaçtı. Oh, öldüm. Devam ediyoruz. Zıplıyorum. Evet. Hadi sıkıyorum sıktık. Hadi. Ye. Evet. Kaçtıyordu ama ben arkadan vurdum. Evet, bakalım ne zaman gelecek. Zıplayarak geldi. Evet evet. Ah. Evet. Evet, çok güzel gidiyor. Tamam. O bir şey yine öldürdüm. Evet. Bakalım. Evet. Kazanabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Evet. Ee, ah. Hadi. Hadi. Ah. Arkadaşlar, kanalım iki yüz elli e, görüntülen şey iki yüz elli e, aboneye doğru gidiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zıplıyorum. Arkadan vuruyorum. <laughs> O bana doğru geliyor da ben arkadan zıpladım ve vurdum. <laughs> Evet, ultim var. Bakalım gelecek mi? Her her türlü şey risk için ulti aldım. Hayır, vuramadı. Yeah, kazandım. Evet arkadaşlar, bir sıfır ben öndeyim arkadaşlar. Şimdi ikinci tur oynayacağız. Evet. İkinci tur yapacağız. Hadi o zaman başlayalım mı? bir sıfır. Hadi bakalım. Babamla versus atıyorum. İlk defa babamla versus atıyorum arkadaşlar. Babamla birlikte oyunlar oynuyordum ama ilk defa babamla versus atıyorum. Evet. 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 Hadi bakalım. Kazanmalıyım arkadaşlar. Hadi. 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 Arkadaşlar, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Bu arada iki bin yirmi iki yılına geçecek. iki bin yirmi iki yılının ilk videosunu atıyorum YouTube'a. Evet.
Evet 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 evet. Hadi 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 hadi. Aa, of öldüm. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Daha çok var vakit. Kazanırım belki. Af, yine öldürdü beni. Kazanmalıyım ya. Evet, evet devam etmeliyim. Zıpladım. Hadi vur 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 ye. Evet, vurdum. Evet. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel hadi, geldi. Vur vur vur. Hayır, hayır, hayır. Canım çok az, canım çok az. Hayır. Ya of ya. Öne geçti arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek mi? Hadi. Ben kazandım. Bir bir olur, o zaman uzatmalar olur arkadaşlar. Eğer şimdi babam kazanırsa uzatmalar olacak ve üçüncü tur alacak. Üçüncü tur olursa video uzar falan öyle arkadaşlar. Ah yirmi saniye öndeyim. Kaç kaç, hayır hayır. Öndeyim ya, hayır. Dondum dondum dondu dondu. Hayır. Ya. Ah, hayır ya. Ah. Vurma sakın. Sakın vurma, çok az canım. Ah hadi. Bir vursam bir daha çok olsa. Ah. Ah. Hayır. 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 Hayır, olamaz. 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 Bir bir oldu arkadaşlar. Durum eşit. Evet. Şimdi üçüncü oluyor. Uzatmalar başlasın. Bakalım kim iki olacak. Hadi. İlk defa böyle beni zor biri zorladı. Babam ilk defa babamla böyle şey atıyoruz ve e, ilk defa böyle uzatma oldu. Bir kere arkadaşımla mesaj attıydım. O ikide e, iki çekmişti ve yani beni yenmişti direkt ama bu sefer ilk defa uzatma oluyor arkadaşlar. Evet. Bakalım kim yenecek? Hadi. Hadi. Atladı bakalım. Bakalım. Oley. <laughs> Bir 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 bir. Bir bir hala. Bir bir hala kazanma şansım var. Kaybetmiş değilim. Hala kazanabilirim. Evet. Brock'ları seçtik arkadaşlar. Ee, bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Böyle mesela kardeşimle versus atabilirim. Amcamla versus atabilirim. Arkadaşlarımla versus atabilirim. Herkese versus atabilirim. Şey, abone olup like atmayı unutmayın siz sadece.
Evet. Bakalım. Evet, öldürdüm. Bakalım kim kazanacak bu turu? Ben önde gidiyorum. Bakalım kazanabileceğim ama. Şimdi önde gidiyorum ama o beni vurursa bütün seviyeler ona geçecek. Bunu biliyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, kaç. Tamam, <laughs> tamam. Kurtardım kendimi. Kaçmalıyım. Kaçmalıyım canım çok az, kaçmalıyım. <laughs> Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Tamam, tamam, canım doldu, gel. Evet, gel bakalım vurayım seni. Dırırıt. Hadi arkadaşlar kazanıyorum. yirmi saniye. Evet, evet. Evet, kazanacağım. Ah, hayır, hayır. Ah. Gel hadi vuracağım seni. Canım çok az. Kaç, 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 kaç. Ay, oh, kurtardım arkadaşlar. O bana gelseydi ölürdüm. Vurdum. Aa, evet. Tamam, kazandım arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, ben kazandım. iki bir kazanan ben. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.